İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar bugün 12 Aralık 2024 saat 18.45'te kamu aydınlatma platformuna Borsa İstanbul AŞ'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Habere hemen bakalım. Özet bilgi: pay piyasasına volatilite bazlı tedbir sistemi. İki hisse arkadaşlar, iki farklı haber, iki tane hisseye tedbir kararı geldi. Hatta iki farklı tedbir geldi. İlk tedbir kararımız bakalım, hemen okuyalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Uşak payları 13 Aralık 2024 tarihi işlemlerden 10 Ocak 2025 tarihi işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir arkadaşlar. Bakın, Uşak payları kredili işlemlere konu edilemeyecek diyor. İlk tedbir kararımız bu. İkinci tedbir kararımız da 18.43'te geldi. Pay piyasasına volatilite bazlı tedbir sistemi. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında GRTHO arkadaşlar, Grand Türk Holding 13 Aralık 2024 tarihi işlemlerden 10 Ocak 2025 tarihi işlemlere kadar brüt takas uygulanacaktır diyor. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan ve VBTS kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de, yani kredi işlem yasağı tedbiri de brüt takas tedbirinin uygulandığı süre boyunca devam edecek gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.